Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Dil bilgisi tekrarı üzerine e, bu videomuzu da sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar burada beş tane cümlemiz var. Dil bilgisi konularını bu beş cümle üzerinde tekrar değerlendirmek istedik. Evet, bizimle beraber takip ederseniz umarım faydalı olacaktır. Cümlenin türleri var arkadaşlar, onlara bakacağız. Cümle ögelerine bakacağız. Fiil çatısına bakacağız. Ee, cümlenin arkadaşlar sözcük dizimine, yani sözcüklerin türlerine bakacağız. Ee, ses bilgisi olayına bakmış olacağız. Evet, hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Sevgili gençler, birinci cümle ilahi türünün edebiyatımızdaki en önemli temsilcisidir. Bu cümle, cümle türleri olarak bakıldığında yüklemine göre isim cümlesidir diyorum. Sebebi temsilcisidir'deki dırdır eki bir isme gelirse yüklem yapar. Dolayısıyla burada arkadaşlar isim cümlesi olduğunu yakalamış olduk. Yüklemin yerine göre bakıldığında ise yüklem sonda ise bu cümle kurallı cümledir. Bunu da daha önceki konularımızda söylemiştik. Anlamına göre isim cümlelerinde eğer varlık ya da kavram ise temsilcisidir, temsilcisi değildir şeklinde olumsuza dönüştürüyorduk. Dolayısıyla bu cümle anlamına göre olumlu cümledir. Yapısına göre bakıldığında bu cümlenin içerisinde eğer tek yüklem var ise ve arkadaşlar içerisinde yan cümlecik oluşabilecek bir fiilimsi ya da S S A şart eki ya da ki bağlacı yok ise bu cümle basit cümle oluyor arkadaşlar. Evet, ilahi türünün edebiyatımızdaki en önemli temsilcisidir. Basit bir cümledir. Cümle ögelerine bakalım sevgili gençler. Cümlenin arkadaşlar ilk başta yüklemi bulunur. Yüklem kelime grubundan oluşabilir, tek sözcükten oluşabilir. İlahi türünün edebiyatımızdaki en önemli temsilcisi. Bakın burada ilahi türünün diyor, tamlayan eki bulunduğuna göre sevgili gençler isim tamlaması var demektir. İlahi türünün temsilcisi. Bakın burada da iyelik eki var. İşte arkadaşlar bu şekilde verilirse tamlamayı görmemiz gerekiyor. Bu tamlamanın tamamı olduğu için bu cümlenin ögesi tek yüklemden oluşmuştur.
Başka bir ögesi yoktur. Arkadaşlar çatısı sorulmuş olsa bu cümlede çatı aranmaz. Sebebi isim cümlesi olduğu için. İsim cümlelerinde çatı aranmaz gençler. Evet, fiil çatısı o yüzden bakılmaz dedik. Sözcük türleri arkadaşlar ilahi isimdir. İlahi türü, bakın burada ne türü? İlahi türü diyebileceğimiz için bir isim tamlaması oluşmuş. Hatta ilahi türünün diyerek tamlama devam etmiş. Burada bir zincirleme isim tamlaması olmuş. İlahi türünün temsilcisi. Yani ilahi isim, tür, isim diyoruz gençler. Edebiyatımızdaki aslında edebiyat sözcüğü isimdir. Fakat daha önce yine hatırlattığımız gibi sıfat yapan ki'ler arkadaşlar yapım ekidir ve sözcüğün türünü değiştirir. Bu sözcüğün türü o zaman isimken ne oldu? Sıfat oldu gençler. En önemli temsilcisi derken en sözcükleri sıfatlardan, fiillerden, fiilimsilerden, zarflardan, kendi türünden sözcüklerden yani önce gelerek onları derecelendirebiliyordu. En sözcüğü burada miktar zarfı olmuş arkadaşlar. En ve daha sözcüklerin Türkçe'de ayrı bir başlığı da üstünlük zarfı olmalarıdır. Önemli temsilcisi derken nasıl temsilci? Önemli temsilci. Dolayısıyla burada da sözcük ismi nitelediği için sıfattır arkadaşlar. Temsilcisidir, isimdir. Evet, sözcük türlerine baktık. Ses olayına bakıyoruz arkadaşlar. İlahi türünün derken şurada ne kaynaştırma sesidir. Edebiyatımızdaki derken arkadaşlar burada edebiyat, edebiyatımızdaki herhangi bir ses olayı yoktur diyoruz. En önemli temsilcisidir. Burada yine arkadaşlar en önemli derken bir ulama, iki sözcük arasında ünsüzle bitip ünlüyle başlayan sözcüklerde yapılan ses olayı ulama vardır diyoruz. Temsilcisidir derken herhangi bir ses olayı yok arkadaşlar. Evet. Diğer cümlemize geçiyoruz sevgili gençler. İkinci cümlemize bakıyoruz. Ee, ne diyor ikinci cümle? Coşkun bir lirizmle ilahi aşkı tasavvuf inançlarını işlemiştir. Bakın arkadaşlar, cümle türlerinden tekrar başlıyoruz. Şimdi yüklemine göre diye sorulduğunda yükleme işlemek fiili, işlemek fiili ne olmuş arkadaşlar? Çekimlenmiş. İşlemiştir. O zaman yüklemine göre sorulduğunda fiil cümlesi diyorum. Yüklemin yerine göre diye sorulduğunda ne diyeceğim arkadaşlar?
Yüklem sonda olduğu için kurallı cümle diyorum. Anlamına göre sorulmuş e, olsaydı işlemiştir. İşlemek fiili arkadaşlar işlememiştir şeklinde olumsuza dönüştürülür. İşlemek eylemi gerçekleştiği için de bu anlamına göre anlamına göre olumlu cümledir. Yapısına göre bakarsak arkadaşlar, yapısı içinde tek yüklem var ise burada tek yüklem var ve içerisinde fiilimsi ya da e, diğer şart kipi, ki bağlacı ya da iç içe birleşik cümle gibi birleşik cümlenin diğer çeşitleri de yok ise bu cümle basit cümledir arkadaşlar. Evet, içinde yan cümleciği olmayan ve tek yüklemden oluşan bu cümlelere basit cümle diyoruz. Cümlenin ögelerine bakıyoruz sevgili gençler. Coşkun bir lirizmle ilahi aşkı, tasavvuf inançlarını işlemiştir. İşlemiştir yüklem diyoruz arkadaşlar. Ee, nasıl işlemiştir? Coşkun bir lirizmle işlemiştir. Burada zarf tümleci olmuş. Neyi işlemiştir? İlahi aşkı, tasavvuf inançlarını işlemiştir. Evet, burada arkadaşlar ne olmuş oldu? Ee, nesne olmuş oldu. Evet, kim işlemiştir? O işlemiştir. Gizli özne oluyor. Arkadaşlar fiil çatısına bakılır burada. Çünkü fiilden oluşmuş. İşlemiştir. İşi yapan belli olduğu için buna biz etken fiil diyoruz. Yani öznesine göre etken fiildir arkadaşlar. Nesnesine göre bir cümle eğer nesne alıyorsa fiili geçişli eylem oluyor arkadaşlar. Evet. Ses olayı var mı bakıyoruz hemen. Coşkun derken arkadaşlar burada e, ses benzeşmesi olmuş. Mesela yorgundaki o gun, gün ekleri coşkun derken ş sesinden dolayı ne olmuş? Sertleşmiş. Dolayısıyla ünsüz benzeşmesi var diyoruz. Coşkun bir lirizmle ilahi aşkı e, burada ünsüz benzeşmesi, e, sertleşmesine, e, ünsüz yumuşamasına aykırılık söz konusu arkadaşlar. Aşkı derken aslında ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde sert sessiz yumuşar. Ancak burada yumuşamamış, buna ünsüz yumuşamasına aykırılık diyoruz. Tasavvuf inançlarını işlemiştir derken dır eki gördüğünüz gibi ş sesinden dolayı T sesine dönüşmüş ve arkadaşlar ne diyoruz buna? Ünsüz benzeşmesi. İnançlarını derken burada N sesi kaynaştırma oluyor. Evet, fiilin çatısına e, baktık. E, sözcüğün türlerine bakalım isterseniz arkadaşlar.
Ee, ne diyoruz? Coşkun bir lirizm diyor. Coşkun derken coşmaktan coşkun, yapısı yönüyle türemiş, tür yönüyle sıfat diyoruz arkadaşlar. Nasıl bir lirizm? Coşkun bir lirizm. Bir sözcüğü belirtme sıfatı, coşkun sözcüğü nedir arkadaşlar? Ee, niteleme sıfatıdır. Evet, ilahi aşk derken ilahi sözcüğü isimdir. Aşk isimdir. İsim tamlaması oluşmuş arkadaşlar. İlahi aşkı, tasavvuf inançlarını, tasavvuf inancı ne inancı? Tasavvuf inancı arkadaşlar. Burada da yine ne diyoruz? Ee, tasavvuf isim, inançlarını isim işlemiştir. Ne demiştik? Fiil demiştik. Yapısına göre türemiş dedik. Lirizmle derken basittir, bir basittir. İlah, ilahi derken yabancı kaynaklı bir sözcük arkadaşlar. Bunu geçiyoruz. Aşkı derken basittir. Tasavvuf basittir. İnançlarını derken inanç, inanmaktan geldiği için burada yapım eki var ve sözcük türemiş diyoruz sevgili gençler. İşlemek fiili işten geliyor arkadaşlar. İşten işlemek olduğu için bu da bir türemiş sözcüktür. Yani cümlenin yapısı olduğu gibi sözcüğün yapısına da bakmış oluyoruz arkadaşlar. Evet. Diğer cümlemize geçelim sevgili gençler. Ee, burada arkadaşlar İslam düşün, inançlarından kaynaklanan bir hümanizm düşüncesine sahiptir diyor. Bakın yüklemine göre sahiptir dir eki aldıysa bir isim yüklem oluyor. Ek eylem yapıyor yani bunu. Ve arkadaşlar isim cümlesi diyoruz buna, sahiptir isim cümlesidir. Ee, yüklemin yerine göre yüklem sonda olduğu için kurallıdır. Anlamına göre baktığımızda sahip değildir, olumsuzuydu. Sahiptir, olumlusu oluyor. Yapısına göre baktığımızda arkadaşlar e, kaynaklanan diyor. Bakın burada bir yan cümlecik oluştu. Yani İslam inançlarından kaynaklanan derken burada arkadaşlar fiilimsi yoluyla bir yan cümle oluştu. İşte biz bu cümlelere tek yüklemden de oluştuğu için yan cümleciği olan bu cümlelere birleşik cümle diyoruz arkadaşlar. Daha özel adı fiilimsilerle kurulduğu için de girişik bileşik cümledir diyoruz. Evet. Düşüncesine sahiptir. Yapısına göre birleşik dedik. Cümle ögelerine bakalım sevgili gençler. İslam inançlarından kaynaklanan bir hümanizm düşüncesine sahiptir.
Sahiptir yüklem. Kim sahiptir? O sahiptir. Gizli özne neye sahiptir? İslam düşün inançlarından kaynaklanan bir hümanizm düşüncesine. Yani bunun hepsi birlikte sevgili gençler ne olmuş oldu? Dolaylı tümleç oldu. Dolaylı tümleç ve yüklemden oluşmuş bir cümle. Çatısına bakamıyoruz. Çünkü isim cümlesi arkadaşlar, çatı aranmıyor diyoruz. Sözcüğün türlerine bakalım gençler. Tür ve yapıyı aynı anda bakalım. İslam sözcüğü ek almamış. E, dolayısıyla basit diyoruz ve İslam inançları. Ne inançları? İslam isim olmuş oldu. İnanmaktan inanç bir önceki cümlede de kurulmuştu bu. Dolayısıyla ne diyoruz? Türemiştir. Sözcük türü olarak da isimdir arkadaşlar. Kaynaklanan bir hümanizm derken kaynamak, kaynak. Arkadaşlar yapım eki almış. Kaynaklanmak derken tekrar yapım eki almış. Ee, önce fiilde, fiilden isim oldu. İsimden e, tekrar fiil oldu. Fiilden an en ekiyle tekrar isim oldu. Yani bu sözcüğe biz aynı zamanda gövdeden türemiş diyebiliyoruz. Bir sözcükte birden fazla yapım eki varsa gövdeden türemiş bir sözcük oluyor arkadaşlar. Kaynaklanan hümanizm düşüncesi derken an en ekinden dolayı sözcüğün türü ne oluyor arkadaşlar? Tabii ki sıfat oluyor. Sıfat fiil eki alan bir sıfat. Bir sözcüğü tekrar sıfat diyoruz ve basittir. Hümanizm arkadaşlar e, hümanist diyoruz. Hümanizm diyoruz. Bunlar arkadaşlar nedir? E, basit sözcük olarak geçiyor. İnsanseverlik arkadaşlar birleşiktir. Çünkü iki sözcükten oluşmuş. İnsan ve severlik. Sever, insan sever. Düşüncesine derken düşünmekten düşünce olmuş. Yapısı bakımından türemiş. Sözcük türü bakımından nedir arkadaşlar? İsimdir. Hümanizm yine isimdir diyor, diyoruz arkadaşlar. İnsanseverlik düşüncesi. Ne düşüncesi? İnsanseverlik düşüncesi. Dolayısıyla yine isim tamlaması olmuş arkadaşlar. Sahip isimdir. Ee, sahiptir derken yine arkadaşlar isimdir diyoruz. Şiirlerinin derken sevgili gençler, şiirlerinin e, derken burada isterseniz cümle çeşitlerinden yine başlayalım. Dördüncü cümlemize bakalım. E, şiirlerinin çoğunu hece ölçüsüyle söylemiştir diyor arkadaşlar. Burada Sevgili gençler, yüklem neresidir? Şiirlerinin çoğunu hece ölçüsüyle söylemiştir. Söylemiştir yüklem. Ama aruzla söylediği az şiiri, az sayıda şiiri de vardır. İkinci bir yüklem oluştu. Yani bu cümle arkadaşlar bir bağlaçla ikiye ayrılmış. Yüklemine göre sorulduğunda her ikisine de ayrı ayrı cevap veriyoruz. Söylemiştir derken arkadaşlar yüklem, sevgili gençler, yüklem nedir? Fiil cümlesi midir? İsim cümlesi midir? Söylemek fiilidir arkadaşlar. İsim cümlesi diğeridir. Vardır şeklinde verilen isim cümlesidir arkadaşlar. Ögelerine hemen e, pardon burada yüklemin yerine göre demiş. Yüklemin yerine göre baktığımızda arkadaşlar nedir? Sonda olduğu için ikisi de kurallıdır. Anlamına göre olumsuzluk takısı olmadığı için söylemiştir. Olumlu cümledir, vardır yine olumlu cümledir. Yapısına göre baktığımızda iki yüklemi olan cümleler arkadaşlar ve iki cümlenin birbirinden bağlaçlarla ayrıldığını görüyorsak buna ne diyeceğiz? Bağlı cümle diyeceğiz. Yapısı bakımından da bağlı cümledir. Cümle ögeleri şiirlerin çoğunu hece ölçüsüyle söylemiştir. Söylemiştir yüklem. Ne ile söylemiştir? Hece ölçüsüyle. Aslında bu edat tümlecidir ama her edat tümleci aynı zamanda zarf tümlecidir arkadaşlar. Neyi söylemiştir? Şiirlerinin çoğunu söylemiştir. Bu da belirtili nesne oldu. Aruzla söylediği az sayıda şiiri vardır. Var olan ne? Var olan ne diye soruyorum. Aruzla söylediği az sayıda şiiri. Bakın bunlar da arkadaşlar nedir? Ee, özne diyoruz. D D A bağlacı ya da ama bağlacı varsa ya da herhangi bir bağlaç varsa cümlede öge dışı, e, cümle dışı unsurdur arkadaşlar. O yüzden bunları herhangi bir öge olarak kabul etmiyoruz. Evet arkadaşlar, çatı aranır mı? Bakıyoruz cümle ögelerinden sonra. Söylemiştir diyor. Burada fiil olduğu için çatı aranır gençler. Ne diyoruz o zaman? Söylemek fiili kim söylemiştir? O söylemiştir. Yani söyleyeni belli olduğu için buna etken fiil diyoruz. Nesnesine göre bakıldığında neyi söylemiştir? Şiirlerinin çoğunu söylemiştir. Evet arkadaşlar, burada söylemiştir deyince e, ne yaptık? Nesne aldığı için geçişli fiil dedik çatısına göre.
İki, e, diğer bağlı cümlemizin ikincisine bakalım. Vardır, çatı aranmaz diyoruz. Çünkü isim cümlesidir. Arkadaşlar sözcüklerin türlerine bakalım. Sözcük türleri şiirlerinin çoğu derken bir isim tamlaması oluşmuş. Dolayısıyla şiirlerinin burada isimdir. Çoğunu derken çoğu sözcüğü de zamirdir arkadaşlar. Belgisiz zamir. Şiirlerinin burada hepsi çekim eki olduğu için buna basit sözcük diyoruz arkadaşlar. Çok sözcüğüne yine çoğu derken iyelik ve belirtme hal eki aldığı için bunlar çekim ekidir ve basit olur arkadaşlar sözcük. Hece ölçüsü derken ek almamış basit, ölçüsü derken e, sadece iyelik eki aldığı için yine basittir. Tür olarak da ne ölçüsü? Hece ölçüsü. Bakın bir isim tamlaması kuruldu. Dolayısıyla her ikisi de isim diyoruz. İle ölçüsü ile söylenmiştir derken ne ile kimin ile sorularına cevap veren ileler edattır arkadaşlar. İlgeçtir, unutmayalım. Bu sözcük ilgeç. Söylemiştir derken de sevgili gençler söylemek fiili mış miş ve dırdır ekini almış. Yani çekim eki aldığı için yapısı yönüyle basit, tür yönüyle fiildir diyoruz. Ama bağlaçtır arkadaşlar. Aruzla derken aruzla söylediği, ne ile söylediği aruzla. Leyla vasıta ekidir ek olarak, sözcük türü olarak ise edattır arkadaşlar. Aruzla söylediği derken de isim olan sözcük diyoruz aruz sözcüğüne. Aruz isimdir, Leyla ilgeçtir. İkisi birlikte arkadaşlar ne ile söylediği edat tümleci yapmış diyoruz. Ee, yan cümleciğin edat tümleci olmuş. Evet, söylediği söylediği dıktik eki aldığı için sevgili gençler burada ne olur? Ee, sıfat fiil eki almasından dolayı söylediği şiir, bakın nasıl şiir? Söylediği şiir. Dolayısıyla bu sözcüğün türü sıfat olur. Her fiilimsi eki yapım eki olacağı için de söylemek fiiline getirilen fiilimsi ekinden dolayı sözcük türemiş olur arkadaşlar. Az kelimesi ek almamıştır. Ee, sayıda sözcüğü yine ne olur? Ek e, arkadaşlar çekim eki olduğu için saymaktan sayı, yapım eki önce yapım eki gelmiş, sonra çekim eki gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla az sayıda derken burada türemiş diyoruz. Söylediği türemiş, sayıda türemiş. Türü nedir arkadaşlar? Sıfat dedik. Az sayı derken sıfat oldu yine. Sayı isim oldu arkadaşlar. Şiiri de vardır derken şiiri isim, D'da bağlaç vardır isim, Aldığı ekler arkadaşlar çekim eki olduğu için de sözcükler her ikisi de basittir. Evet, son cümlemize bakalım. Burada bir ses olayı var mı? Farklı bir şey görebilirsek hemen bakalım. Şiirlerinin derken kaynaştırma ünsüzü var. Çoğunu derken ünsüz yumuşaması var arkadaşlar. Yine kaynaştırma var. Hece ölçüsü ile söylemiştir derken ünsüz benzeşmesi var. Değil mi? Ama aruzla, aruzla ile iyi düşmüş burada. İyi düşmüş. Aruzla söylediği derken arkadaşlar dık dik. Bakın burada yumuşama var. K sesi yumuşamış. Ünsüz yumuşaması. Ee, söylediği şiiri de vardır. Evet, ses olayı da bu şekilde. Son cümlemize bakıyoruz sevgili gençler. Tasavvufa özgün kimi terimler dışında Arapça ve Farsça sözcük kullanmıştır. Cümlenin türlerine baktığımızda bu cümle yüklemine göre arkadaşlar isim cümlesi olamaz. Çünkü e, nedir? Çekimli bir fiil olan sözcüklerde iki tane kip eki kullanılır. Mıştır diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu isim cümlesi olamaz. Dırdirler isimlere gelebiliyordu ama öncesinde bir tane daha kip eki varsa bu arkadaşlar fiil olduğu söylenilir. Evet. Yüklemin yerine göre sonda olduğu için kurallı diyoruz. Anlamına göre arkadaşlar kullanmamıştır diyor. Bakın olumsuzluk takısı var. Dolayısıyla bu cümle anlamına göre olumsuzdur. Yapısına göre baktığımızda sevgili gençler, tasavvufa özgü terimler dışında Arapça ve Farsça sözcük kullanmamıştır. Yani içinde yan cümlecik oluşturabilecek fiilimsi yok diyoruz. O yüzden sevgili gençler bu nedir? Basit cümledir. Evet. Cümle ögelerine bakalım. Tasavvufa özgü terimler dışında Arapça, Farsça sözcük kullanmamıştır. Kullanmamıştır yüklem ne kullanmamıştır? Tasavvufa özgü terimler dışında Arapça, Farsça sözcükler kullanmamıştır. Evet, burada da ne diyoruz? Tasavvufa özgü terimler dışında kullanmamıştır. Ee, Arapça, Farsça sözcük kullanmamıştır. Bunu arkadaşlar e, kelime grubu olarak aldık diyoruz. Evet. E, çatı arkadaşlar kullanmış, kullanmak fiili. Kullanmak fiili. Neyi kullanmak? Onu kullanmak. Cümlenin içerisinde nesne olsun veya olmasın. Eğer bir sözcük e, onu kullanmıştır şeklinde söylenebiliyorsa arkadaşlar bu yine nedir? Geçişli fiildir. Nesnesine göre geçişli fiildir. Onu kullanmak. Bu kitabı e, uzun süre kullandım deriz mesela. Burada arkadaşlar nesne yok ama fiil nedir? Geçişli bir fiildir. Nesne alabiliyor.
Ee, öznesine göre baktığımızda ise neydi? Etken fiildir. Evet. Cümle ögelerine bakalım arkadaşlar. Tasavvufa özgü kimi terimler dışında Arapça ve Farsça sözcük kullanmıştır. <clears throat> Kullanmıştır e, yüklem dedik. Pardon, cümle ögelerine bakmıştık. Çatıya baktık. Sözcük türlerine bakalım arkadaşlar. Sözcük türleri. Tasavvufa derken isim olmuş. Özgü derken e, yine isim olmuş. Tasavvuf ve tasavvufa özgü kimi terimler. Tasavvufa özgü terimler. Yani burada bir tamlama kurulmuş arkadaşlar. Terimler şeklinde. Nasıl terimler? Tasavvufa özgü kimi terimler. Evet, kimi sözcüğü arkadaşlar e, bu bir iyelik ekidir. Dolayısıyla sözcük basittir. Kimi sözcüğü arkadaşlar aynı zamanda türüne bakıyorduk. E, nedir? Belgisiz sıfattır. Özgü isim, tasavvuf isim, tasavvufa özgü terimler derken kimi terimler bu sözcük. Ne diyoruz arkadaşlar? Sıfat diyoruz. Evet. Terimler dışında derken dış, dışı arkadaşlar, yani çekim eki almış sadece. Bulunma hal eki ve iyelik eki. Dolayısıyla bu sözcükte yapısı yönüyle nedir? Ee, arkadaşlar basittir. Dıştan dışında derken çekim eki almış diyoruz. Terimler sözcüğü yine sadece çekim eki aldığı için basit diyoruz. <clears throat> Evet. Arapça ve Farsça sözcük kullanmamıştır. Arapça sözcüğü Arap, Arapça türemiş oluyor. İsim aynı zamanda Farsça sözcüğü Fars'tan Farsça yapım eki aldığı için türemiş oluyor. Sözden sözcük türemiş oluyor. İsimdir tür yönüyle, kullanmamıştır. Tür yönüyle fiildir. Kullanmak fiili arkadaşlar e, yapım eki aldığı için yine türemiştir diyoruz. Evet. Mema olumsuzluk eki arkadaşlar fiilden fiil yapan ektir. Evet, tasavvufa özgü kimi terimler, ses olayı var mı ona bakalım arkadaşlar. Tasavvufa özgü kimi terimler dışında Arapça C C eki burada ne olmuş? Sertleşmiş. Kendinden önceki sert sessizden dolayı. Aynı şey Farsça'da görülüyor diyoruz arkadaşlar. Ee, sözcük kullanılmıştır derken şurada da yine ünsüz benzeşmesi var. Evet sevgili gençler, e, bu cümleyi de e, ne yapmış olduk? Dil bilgisi açısından incelemiş olduk. Evet sevgili gençler, bundan sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Ee, Ezber Bozan Edebiyat Türkçe'yi izlemeyi unutmayın. Abone olmanızı da temenni ediyoruz.